Akın Öztürk konuşmam önemliydi çünkü altı dakikalık bir konuşma yaptım ama ben o konuşmaya günlerce, haftalarca çalıştım yani. Dosyalar okudum, analizler yaptım, okumalar yaptım, e, e, ayrıntılı bir şekilde hazırlandım. Yani altı dakikalık konuşma yapıyorsunuz ama arka planı e, son derece güçlü olması, konuya çok hakim olmanız lazım. Zaten konuşmamı izleyen de görmüştür. Bu adam konuya hakim, bu adam dosyalara hakim. E, dakikası dakikasına her şeyi, e, saniyesi saniyesine tetkik ettim ve süreç nasıl gelişti onları gördüm. Şimdi tabii çok net bir şekilde ortaya çıkıyor ki Akın Öztürk bu darbenin bir numarası olamaz. Bırakın bu darbe girişiminin bir, bir e, de rolü bile o olması mümkün değil. Adam darbeye karşı mücadele etmiş. E, görüntü bu e, da e, ve siz bunu kalkıp darbenin bir numarası ilan ediyorsunuz. Darbenin bir numarası olan bir kişi e, on yedi Temmuz e, saat sıfır ikide mi e, işte davet edilir? Yani gidip e, diyelim ki darbenin bir numarası sizin gidip işte e, on beş Temmuz'un sabahında bu kişiyi derdest edip yakalamış olmanız lazım. Bırakın on beş Temmuz'u, on altı Temmuz, on yedi Temmuz saat sıfır ikide gidip yakalamıyorsunuz, davet ediyorsunuz. Buyurun gelin bir ifadenize bakalım. Bir kere darbenin bir numarası denilen adam bu. yirmi bir Temmuz'da bir tweet atmış Genelkurmay. Burada diyor ki ya işte Abidin Ünal e, Hava Kuvvetleri Komutanı olarak e, Akın Öztürk'ü Akıncılara davet etti darbenin önlenmesi için diyor. Ve ardından hemen bu tweet'i siliyorsunuz. B B C tabii bu arada iyi bir haber kanalı olduğu için bu tweet'in haberini ya-, yapan bir ajans olmuş. Ben arşive baktım, bunu da buldum. Siz de görebilirsiniz. B B C bu tweet silinmeden haberini yapmış ve o, o arşivde duruyor. Hani ya yoktu öyle bir şey ya işte uydurmaydı falan diyebilirlerdi. Öyle bir şeye de sığınamaz. Bir ajans haberini yapmış bunu. Ee, şimdi tabii sorunuza geliyoruz. Bu çok üzücü. Ben çok çarpıcı bir konuşma yaptım. Evet, çok izlendi. Herkes gördü. Tüm Türkiye, dünya konuştu bunu. <laughs> Ama muhalefetin gündeminde. Ya niye muhalefet bunu gündem etmiyorsun? Yani e, bak bir milletvekili sekiz yıl aradan sonra bu e, konuda darbenin bir numarası, yani iki numarası bile değil, bir numarası ile ilgili çok çarpıcı bir iddiada bulunuyor. Hani darbenin bir numarası değil, beş numarası demiyorum. Bu adamın darbeci olması mümkün değil. Bu kişi mi darbenin bir numarası diyorum. Net bir soru soruyorum. O kadar çarpıcı bir konu ki. Ama ne oluyor? Ee, belli ki paçaları tutuşmuş. Leyla Şahin Usta hemen bana cevap veriyor. Hulusi Akar sana cevap vermeyecek.
Ya Hulusi Akar bir kere bir şey söylesin. Sen Hulusi Akar mısın ki Hulusi Akar adına konuşuyorsun?
Sayın Gergerlioğlu, bu konuda da bir açıklamanız oldu. Siz A K P'nin Hulusi Akar'ı özellikle konuşturmadığını mı düşünüyorsunuz?
Evet.
Yani Şahin bu ifadesi üzerine mi öyle düşünüyorsunuz?
Benim gördüğüm Leyla Şahin zaten ifadesi apaçık belli. Bana burada tutanaklarda var. Hulusi Akar burada ama size bir açıklama yapmayacak. Yani hemen önünü alıyor Leyla Şahin anında Hulusi Akar'a da böyle bir haber vermiş oluyor. Ve Hulusi Akar e, bu kadar etkili, çarpıcı bir konuşma sonrasında e, bir açıklama yapabilirdi. Bakın dün yani belki kendisiyle ilgili çok belki birebir şahsını itham eden bir konu olmayabilir. Genel bir konu çünkü Türkiye siyaseti ma- mavi vatan konusuyla ilgili bir konu e, tartışıldı. C H P bunu gündeme getirdi. Hulusi Akar hemen koşturdu, dedi bu konuda bir açıklama yapmalıyım. Meclis Başkanı buyurun yapın. E kardeşim, senin şahsınla ilgili çok önemli bir iddia gündeme getiriyoruz. E, sabah e, sabaha kadar bir darbenin bir numarası ilan ettiğin kişiyle birlikte olduğun, onunla herhangi bir çatışmada olmadığın, Abidin Ünal'ın e, Akın Öztürk'ü Akıncılara çağırdığı, işte e, sabaha kadar Akın, e, Abidin Ünal, Hulusi Akar hepsinin birlikte e, bir istişare içinde oldukları e, ve e, işte Akın Öztürk'le e, Abidin Ünal'ın Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na birlikte gittiği, akşama kadar birlikte oldukları, e, on altı Temmuz akşamı Abidin Ünal'ı Akın Öztürk'ün e, evine bıraktığını, ya bütün bunları anlatıyoruz. Hulusi Akar e, çıkıp bir, bir şey söylemeli. Ya e, Gergerlioğlu yalan söylüyor demi. Buyur söyle kardeşim. Hani varsa e, bir şey. Sonra Leyla Şahin çıkıp diyor ki e, mahkemeler bitmiştir işte, her şey incelenmiştir. Hayır. Her şey incelenmediği için zaten bu durum. O mahkeme dosyalarına baktım. H T S kayıtlarını istemiş Akın Öztürk. Kamera kayıtlarını istemiş. İddialarını doğrulamak için bunlara bakın denmiş. Onlara bakılmamış. Ve bu karar onanmış. Ya böyle bir şey olabilir mi Allah aşkına? Hani bakın ben e, darbe girişimini e, savunmuyorum. Ama darbeci, bunu da net bir şekilde söyledim. Darbeci olmadığı halde e, darbeci ilan edilenler var ve bu doğru değil. Ya sen FETÖ'cüsün, şucusun, bucusun falan deyip duruyorlar. Ya arkadaşım bak ben sana net bir şey söylüyorum. Bu adamın darbenin bir numarası olmadığı çok net bir şekilde ortada görünüyor yani. Bütün dakika dakikasına e, olaylar ortada. Darbenin bir numarası böyle mi olur? on yedi Temmuz'da davet ediyorsun, sabahlara kadar onunla birlikte olmuşsun. E, darbeyle ilgili bir talimatı vardır falan demiyorsun. Düğününe davet ettiği Mehmet Şanver e, diyor ki Abidin Ünal e, bizim gözümüzün önünde Akın Öztürk'ü e, telefonla aradı, dedi ki işte Akın Paşa sen git bu Akıncılara da bu girişimi durdur. Falan. Bütün bunlar varken e, ne olduysa bir numara ilan etmişsin ve bunu doğru dürüst de savunamıyorsun. Bir tane milletvekili çıkıyor, çarpıcı bir şekilde bir konuşma yapıyor. Ee, anında fırlayıp senin bir açıklama yapman lazım. Çünkü sekiz yıl sonra çok önemli bir açıklama yapıyorum. Ben de biliyorum ki ben önemli bir konuşma yaptım. Ben haftalarca hazırlandım ya. Dakikası dakikasına o dosyalara hakim oldum ve konuştum. E çıksın açıklama yapsın, buyursun, her zaman da ben bunu söylüyorum. Genel bir konuda hemen koşup açıklama yapıyor. Kendi şahsıyla ilgili önemli sorular sorup açıklama beklediğim bir konuda halen açıklama yapmış değil. Neden yapmış? Buyursun yapsın. Ben e, bekliyorum, hala bekliyorum. E, yapsın çünkü e, çok önemli iddialar var ortada. E, buyursun yapsın. Yani mahkemelerde bu iş bitti kardeşim. Ya biz mahkemeleri bilmiyor muyuz? Şu devrim mahkemelerini, e, benim cezam da Yargıtay'da onandı. Daha sonra ne oldu? Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Anayasa Mahkemesi oy birliğiyle dedi ki Yargıtay bu kadar hukuksuz bir kararı nasıl onayladı? Yani bu, bu devirde Yargıtay'ın onaması demek e, şey anlamına mı geliyor? E, bir e, normal bir karar verilmiş, hukuki bir karar verilmiş anlamına mı geliyor? Nerede? Yani biliyorsunuz ki e, daha sonra AİHM bütün Türkiye'yi cezalandırıyor. Yanlış kararlar, siyasi kararlar veriliyor. Böyle yani bunlar e, Türkiye'deki üzücü bir durum gösteriyor. Türkiye e, ya, yargının bağımsızlığı noktasında dibe vurmuş bir e, ülke e, ve e, gerçekten bu konuda e, çok üzücü bir yerde. Muhalefetin durumu, ana muhalefet bilhassa. Mesela C H P bu konuyu çok yoğun bir şekilde gündem etmeliydi. E, evet ben e, bir tiyatro değil bir e, darbe girişimi olduğunu düşünüyorum. E, ama da, darbeci olmadığı halde darbe girişimi, darbeci ilan edilen çok kişi olduğunu düşünüyorum. Bir sürü harbiyeli öğrenci, komutan, e, doktor, e, mühendis, e, hemşire, bir sürü sivil insan, yani askerlere de çoğu yani bu darbeyle alakalı olmadan damgalanmış ve darbeci ilan edilmiş. Böyle bir şey olamaz. Ben insan hakları savunucusuyum. Adil yargının peşindeyim. E, adil olmayan yargılamaların ağır insan hakları ihlalleri oluşturduğunu biliyorum. E, insanların suçsuz günahsız zindanlarda yattığını biliyorum. E, bu, bu benim vicdanımı sızlatıyor. Benim vicdanım bunu kabul etmiyor. Kusura bakmasınlar. Ben Akın Öztürk'ü hiç tanımam Mehmet Bey.
Akın Öztürk'ü hiçbir şekilde tanımam yani hayatta. E ama bu insan, bu insana yapılan bir haksızlık varsa e, ben bunun karşısına çıkarım. Benim ilkelerim var. Ben orgeneralleri de çok eleştirmişimdir. Ama orgenerale haksızlık yapıldığı anda ona da karşı çıkarım. Yani bir insan hakları savunucunun ilkeleri bunlar işte. Yıllarca ben hayatımda orgenerallerin yaptığı haksızlıkları e, eleştirdim. Kürt meselesindeki tavırlarını, şunları bunları bir neler neler dedim. Ama ya şimdi bakıyorsunuz bir orgeneral bir numara gösteriliyor. Dosyasını inceliyorsunuz. Bomboş bir dosya. Adama demişler ki ya cuma akşamki düğüne niye gitmedin kardeşim? Sen demek ki darbe yapmaya niyetliydin, düğüne gitmedin. Ya kargalar bile buna güler ya. Adam diyor ki ben e, gidemedim, babam hastaydı. Akşam yirmi bir yirmide telefon ettim Mehmet Şanver'e. Ya Şanver gelemedim vallahi kusura bakma, çok gelmek isterdim. Ama işte bir sürü sıkıntılarımız vardı. Hanımın başı dönüyordu, geldim buraya. Yani bir sürü şey vardı, tebrik ederim, Allah mesut eylesin. Yani diyor telefon kaydım var, H T S'ler var, kameralar var. Nereden nereye gittim? Hepsini bir incelesinler. Yok efendim sen ee, bak düğüne de gitmemişsin, darbecisin. Ya bakın meseleye bakın. Adam bir numara olmaya nasıl karar veriyor? Ya siz Mehmet Bey'i hayatta her davet edildiğiniz düğüne gittiniz mi? Vallahi siz de gitmemişsiniz.
Mümkün değil.
Ben de gitmemişim.
Mustafa Sarıgül bile gitmemiştir belediye başkanlığı döneminde.
<laughs> Evet, çok güzel. Ee, çarpıcı bir cümle. Evet, tüm düğünleri kaçırmayan Sarıgül'ün bile gidemediği düğünler vardır. Şimdi, e, ya, e, şimdi sen böyle bir yargılama yapmışsın. Mehmet Şanver'in düğününe gitmedin kardeşim. Sen e, darbecisin demişsin. Yani şimdi ondan sonra Leyla Şahin Usta diyor ki ya mahkemeler bitmiş, bütün H T S'ler, kameralar, ondan bile haberi yok tabii. Ya kardeşim H T S kamera bilmem ne şunlar hepsi yapılmamış ki sen kalkmışsın konuşuyorsun. Zaten biz diyoruz adil bir yargılama yapılmadı. Peki o zaman muhalefet nerede? Ana muhalefet partisi neredesiniz? Hiç duymamış gibi yapıyorlar falan. Yani hakikatin peşinde olun kardeşim. Şimdi darbenin siyasi ayağı nerede? Yok. Bu Yurtta Sulh Konseyi üyeleri kimmiş şu bu, bu, bu net değil. E, mecliste bu e, araştırma raporu başladı. Daha sonra e, iptal ettiler. Yani darbenin ne siyasi ayağı, ne Yurtta Sulh Konseyi, ne raporu var ortada. Kalkmışlar bu da bu da bu şey e, neticelenmiş diyor. Yok öyle bir şey ya kardeşim. Sen şimdi tabii bütün bunlara cevap veremiyorsan Hulusi Akar olarak son derece gergin olursun. Hulusi Akar kürsüye çıktı. Yani karşısında sanki altı yüz tane vekil değil altı yüz tane er var. Ona buna bağırıp çağırıyor.
E, tamam da sen artık e, milletvekili olmuşsun. Karşındakiler erdiyle susun, dinle beni falan. Ya kardeşim sen bu gerginlik neden? Sen Gergerlioğlu'na cevap veremediğin için mi acaba bu gerginlik içindesin? Çünkü tüm dünya seni konuşuyor e, ve cevap veremiyorsun. Sanırım o yüzden çok geriliyorsun. Gelip burada konuşma yapıyorsun. Ya açıkla, açıkla çık. E, Gergerlioğlu'nun e, iddialarıyla ilgili bir açıklama yap. Yani ben diyorum ki dosyalar ortada, her şey ortada. Araştırmalar yapılmış mı? Ee, Akın Öztürk'ün e, bütün dedikleri ortada dosyalarda. E, daha başka bir şey diyemiyorum. Ben araştırmamı yaptım. Bir taraf değilim. Kimsenin avukatı değilim. Dediğim gibi yani ben e, o Akın Öztürk'ü tanımam, bilmem yani Akın Öztürk e, yani benim e, ne bileyim bir e, taraf olacağım, karşı olacağım falan e, birisi değil. Ben sadece konuyu araştırıyorum e, ve e, çok büyük e, çürük e, iddialar görüyorum. Bu bunların üzerine üzerine gidiyorum. Son bir cümle söyleyeyim. Habertürk yayınında Hulusi Akar'ı izledim. E, hiç tatminkar değildi. Ağzıyla vücudu uyuşmuyordu. Vücut dili e, ağzından çıkanları doğrulamıyor. O yüzden de e, çok soru işaretleri vardı. Bu geceyle ilgili anlattıklarında çok perdelemeler olduğunu hissettim, gördüm. E, ve e, bu konuların daha da çok araştırılması gerektiğini düşünüyorum.